Merhabalar sevgili takipçilerimiz. Fatma ve Çocukları adlı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kelimelik oyunu oynayacağız. Çocuklarımla beraber. Şimdi öncelikle böyle tahtalarımız var. Buna harflerimizi diziyoruz. Herkesin birer tane var. 4 kişilik bir oyun. Bu şekilde bir tahtası var. Ortadan başlanılıyor oyuna. Kelimenin 3 katı dediğinde kelime kaç puan olduysa o puanın 3 katı puanı yazıyoruz. Harfin 2 katı deyince harfteki puanın 3 katı puanı veriyoruz. Bu şekilde bir tahtası var. Tahtayı böyle ortaya koyuyoruz. Böyle bir tane kesemiz var. Bu kesede harflerimiz var. Böyle biz rastgele 7 tane harf seçiyoruz. Harfler bu şekilde. 7 tane harf seçiyoruz. Ondan sonra da sırayla beraber kimden başlıyorsa eğer o elindeki harflere göre bu tahtanın üzerine ortadan başlayacak şekilde kelimeler üretiyoruz. Yazdığımız kelimenin yine bitişiğinde diğer kişi bir kelime oluşturuyor kendi harfleriyle ilgili. Ona göre puanlar yazıyor.
Size kalp vereceğim.
Harfleri katı.
İsterseniz size kalp.
Benim defterlerimden getir, bir de kalem getir.
Yok yok yok.
Şeylerin üzerinde hiçbir harf çıkmazsa o da joker olarak kullanılıyor. Herhangi bir harfin yerine kullanabiliyorsunuz onu ama o harfteki puan yazılmıyor. Evet, ben seçtim 7 tane. Sen de seç.
Ama kimseye gösterme.
<laughs> Ne diyeceğim, siz bakmayın oraya.
Görünmüyor ki harfler.
Emin misin?
1 1 1 görüyoruz. Ben burada.
Bakalım. Oo, bol bol bir tane harfimizden var bende. Ve tamamdır.
Kelime buldum bile ben.
Harf, ben bir tane başlıyorum o zaman. Bir tane kelime üreteyim. Evet.
Yüksek. Ha, bir tane buldum.
Evet, ortadan başlayacağımız için şöyle yapıyorum.
Ella. İkinci kimde? Abdük, sıra sende.
Bana da hep aynı şey.
Abdülhamit nal yazdı. Ben de Ela yazmıştım. Benim puanım 3. Hiçbir şeyin üstüne gelmedi çünkü.
Öf, çok güzel sayı.
Abdülhamit'in de 4.
Hiç kimse.
Şimdi Mecit Ali sende sıra. Ayrıca biz bitirdiğimiz için yeni harf yerlerini alacağız. Kaç tane kullandıysak. Ben 3 tane alıyorum. 3 tane kullandım çünkü. Abdülhamit sen de 2 tane harf al.
Evet hadi. Hadi A'yı kullanmasın. Abi kullanacaksan.
Güzel, 2 tane sessiz harf geldi. Evet Mecit Ali başla bakalım.
Bekle.
Evet. Yazdı mı? A atak.
Atak.
1, 2, 4, 5. Harfin 2 katı olmuş çünkü. Yok 3 katı pardon. 1, 4, 5, 6. 6 puan aldım.
En fazla puanı şu ana kadar ben aldım.
Evet, ilk puanın en yüksek senin şu anda. İbrahim sende sıra. Sen oradan 3 tane harf seç.
4. Ha aynen 3. Kaç tane var? Anne bende 3 tane var.
Hiç kimse beni
Eşya yazdı İbrahim, büyük bir atak. Hem de 2 kelime. Buradan Y oldu, buradan eşya oldu.
Ha bir de burada şey var.
Bakalım. Oo, hem de burada kelimenin 3 katı var.
Ha, gördün mü işte.
4, 5, 6, 7, 8, 9. Buradan 10 var Y.
Ama Y diye bir şey yok. Ha doğru.
Hiç kimse beni geçemez.
10. Onun 3 katı 30. Oo, tebrikler.
30 puan 30.
Tamam.
Ben her şeyi planlamıştım.
Eşya.
Neresi kelimenin iki katı ki? Ha.
3 katı.
3 katı bak.
Hayır abi, ben seni yeneceğim çünkü benim çok
Tamam.
Eşya yazdı. Ben de sıra, sen oradan kendine harf seç.
güzel bir puanım var. Aldım. Anne bu beni göstermiyor ki böyle yaptığında.
<laughs> Anneciğim şu anda burayı göstermeye çalıştım sadece, o yüzden.
Anne bu.
Şimdi düşünüyorum. Bulmaya çalışıyorum. Burası kelimenin 3 katıydı değil mi? Ş'ye bir şey uydurabilir miyiz?
İnşallah bulamaz.
Benim oraya bir fikrim var ama.
Abi 50 puan ol. Ben daha çok yüksek bir puan alacağım bence.
Neyse gene onu yazayım. Çünkü kelimenin 3 katı neden olmasa. Aş yazıyorum.
Ya ben de onu
Böylece <laughs> A 1 puanda, Ş 4 puanda, kelimenin 3 katı 5, 10, 15.
Oh!
<laughs>
Abi çok büyük bir güzellik. Ateş sende.
15 puan aldım. Şimdi bir harf seçeyim buradan.
<laughs>
Sen de Abdül.
Yüksek
Teşekkür ederim anne. Teşekkürler.
Ama
İki harf kullanıyorum.
Seninkinden yararlanacağım.
Abdülhamit sende sıra.
15.
Bekle.
15 yazmış.
Buraya uydurdun mu bir tane kelime?
15.
Anne şöyle şeyler olur mu?
Kelime uydurdun mu buraya? Ne?
Bunu yapar, eder, gider.
Dur bakayım Abdülhamit ne yazıyor?
Böyle bir şey.
Ama olmaz ki anneciğim. Şimdi H harfi, M harfi, M harfi. Bunlar yan yana gelemezler. Nasıl okunacak o zaman? Arada bir sesli harf olması lazım.
Ben biliyorum.
Aynı zamanda mela diye bir şey yok.
Şöyle bir şey. Şöyle bir şey yapabilir ama han.
Aynı zamanda aş, m, h, <laughs> diye bir şey de yok.
Han yapabilir.
O yüzden böyle kendim bir tane yardım edeyim mi ben sana biraz?
Hayır yok.
Yardım et.
Dur bak şimdi.
Abdüş bak, A harfin varsa şuraya hak yazabilirsin.
Aa, ben şimdi bir tane mesela
A'm var ki.
Şuraya han yazabilirsin varsa.
A var.
Ha tamam.
dur dur. Aa. Şimdi buraya iki tane kelimesi oluşuyor. Onu yazabiliriz.
Şuraya cam.
Bir naaş, bir tanesi de kaş. Şimdi kaş mı yazsak, naaş mı yazsak? Bence K da bir K harfi de bir puanda.
Hayır. Hiçbir. Hayır. Burayı kullanma.
O yüzden naaş yazıyorum. A harfini de ver.
Hayır.
Naaş'tan Abdülhamit'e 3, 4 de burada 7, 14, 21.
Benim çok güzel.
21 puan. Puan. Abdülhamit iki tane harf seç.
Hani naaş tam olarak ne demek?
Anne olur mu?
Naaş demek ölü demek.
Anne
Ölünün cesetine naaş demek. Efendim.
gider falan olur mu? Gider, yapar, eder. Öyle şeyler olur mu?
Nasıl gider? Gider olur mesela. Gider. Başka?
Bakalım olacak.
Yazar.
Yazar. Yazar olur. Zaten yazar bir şey var.
Ha çünkü.
Sonuna ek.
Yapmak olur mesela. Yapmak.
Hiç kimse yapamaz hadi. Çok büyük bir harfim
Okur.
Okur da olur.
var.
Tamam.
Kimse yapamaz. Hemen yapmaz.
Sen de sıra Mecit Ali.
Bende mi?
Evet. Böyle kelimemizi gösterelim istersen. Ne yazıyorsun? Okumak mı? Okur. Evet, okur. Tamam. Bunu yerine koyalım.
Sıra bende.
Okur. Kaç? Bir. Kelimenin iki katı. Dur. 2, 3, 4, 5, 6. 2 katı 12.
Neyse yine kötü puan aldım. Abdüş ne ara 21?
Sen seç oradan 3 tane harf.
Ana.
Evet.
Ben de her şeyi var.
İbrahim sende sıra.
Kaç tane alıyordum? 3
3 tane kullandın. Kaç tane kullandıysan yerine o kadar kullan.
Kesin al. Atık. Ur.
Ne yazdın? Atık. Tu diye bir şey var mı? Ir diye bir şey var mı? Şarkı türkü ir diye biliyorum. Ir, ir mıydı? İr miydi? Ir kabul etsek tu
Tu.
olmaz. O yüzden ama o zaman iki tarafa yazılacak.
Oraya R koysan tu.
Olmuyor. Tek tarafa yazması gerekiyor. Atık yerini değiştirmen lazım. Başka yere yaz. Tabii uyarsa.
Şuraya.
Başka bir yere bir şey uydur.
Bu 4.
Uydurursun. Bir sürü harf var.
Böyle yazabilir miyim?
İ harfin var mı?
Oğlum bu taraftan başlayarak böyle bu. Son harfi mesela bunlar olabilir.
Hayır hayır.
Peki ya baş harf?
Baş harfi bu tarafı burası olursa bu tarafa gider. Çünkü kelimeyi geri geri yazamayacağına göre.
Şöyle bir şeyim var mı Ali bu? İ harfim varsa bir şey diyecektim ama.
Boş ver sen karışma, kendisi bulsun bence.
Tamam.
Herkes kendi hakkı puanını alsın. Değil mi?
Ya harf dışı o zaman niye yazdın?
Çünkü Abdülhamit daha okumaya yeni başlayan, daha tam harfleri çözmemiş, kelimeleri tam çözmemiş, birinci sınıfa giden bir çocuk.
Bunun yüzünden yapamadım. Planlamıştım.
Allah Allah.
Taş yazacaktım.
E ama senden önce abin yazacaktı orayı.
Ne?
Orayı.
Nereye?
Aş yerini. Değil mi?
Ben oraya taş yazacağım.
Ya. <laughs> O oraya taş yazacaktı.
Hatta bir ara kaş yazmayı da düşündüm.
Baktım ben K harfinin de bir puanı vardı. O yüzden iki harf kullanmayı tercih ettim. O yüzden daha çok.
Annem bana bakınca çok zor oluyor.
Kalın yazdı. Kalın yazdı. Bakıyoruz. 1, 2. Burada kelimenin iki katı var. 2, 3, 4, 5, 6. 6'nın iki katı 12 puan aldı Halil İbrahim. Çok iyi. Şimdi harf seçsem buradan. Kaç tane kullandıysan. Bende sıra.
Galiba bir şey buldum.
4.
Kelimenin iki katı.
Çok iyi olur. Şeyler de oluyor değil mi? Deve, cüce. Yani hayali varlıklar.
Evet. Evet, evet, evet.
Ha. Tamamdır. Boş ver.
Benimkiler görünüyor.
Evet, hemen yazıyorum. Çok güzel bir kelime buldum.
Cipaniye. Çak.
Çeki yazacağım. Çeki.
Oraya bir şey buluruz.
Çeki. Şimdi Ç4 harf puan. 4, E1, K1, I1.
4, 5, 6, 7.
7'nin kelimenin iki katı oluyor. 14.
14. Tamam, senden fazla puan.
14. Ve ben harf seçeyim. 3 tane.
Sıra Abdüş'te.
Abdülhamit sende sıra. Abdülhamit'e ben bir tane güzel bir kelime oradan bulacağım.
Ya anne yardım etme ya.
Mecbur yardım edeceğim oğlum.
Sizin yüzünüzden yazacaklarım yok.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bakalım ne harfi varmış. Oo, çok güzel harfleri var. Mesela
Çok güzel harfleri var.
Hayır yardım et.
Bayağı puanlı da şey yok.
Bayağı pahalı.
Yoğurduk, yoğurduk,
Anne baksana şuna.
evet.
yoğurt, 10, 10.
Tamam, ben buldum. Ok yazacağım.
Var diye bir şey.
Evet var. Nota.
Ha, doğru.
Burası harfin 3 katı. 3, 7 daha.
10.
10, 12, 13.
Bir harf mi seçeceğim?
2 harf seçeceğim.
Tamamdır. Sıra bende mi?
Sen de Mecit Ali.
Ben hayali bir varlık olarak. Org.
Hayali varlık değil ki o. Org bir çalgı.
Gerçi bu çalgı. Aa, doğru ya ben.
Evet. 2, 3. Kelimenin 2 katı diyor. 3, 5 daha 8. 2 katı.
16.
Evet, Gaye yazdım. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Y 3 puanmış. G 5 puanmış. 10 puan. Harfi, kelimenin 2 katı 20 puan kazandın. Halil İbrahim.
Ne oldu abi?
Baya <laughs> baya yüksek puan kazanıyor Halil İbrahim ha. Düşünüyor düşünüyor sonradan buluyor. Ben de sıra. Şimdi.
Aslında bulduğum bir sürü şey vardı. Çay falan vardı. Ama onlar şey az diye onları yap.
Evet, ben yol yazıyorum. Y harfi 3 puan, O 2 puan, 5, L de 1 puan, 6, kelimenin 2 katı 12.
Anne. Burada var ya.
2 puan aldı.
Şöyle Ayşe yazmıştım aslında.
Eşya.
Allah'tan onun ters yazılışına eşya olarak okunuyordu.
Ha, Abdülhamit'te sıra. Oo. Hep sesli harf geldi.
Anne bende puanlı harf yok ki.
Ben de o zaman
O zaman buradaki puanlı harflerden bir yere uyduracaksın.
işte
Şimdi senin harflerine bakalım.
Şurada bir şey mi var?
Nereye yazabiliriz Abdüşüm'e, Abdülhamit'e?
Aa. Aa, bir yer buldum. Şuradan kaç puan aldılar ki?
Nereden? Yol 12. Evet, bakayım Abdülhamit, bakayım bir. Sessiz harf kullanacağız Abdülhamit'ten. Buldum. Şimdi T var mı? T, T harfi var mı sende? T. Bakayım bunlar ne? Elindeki ne? Yok. T harfin yok.
Hayır.
Tamam, buldum.
anne lütfen 3 harfli yap bu sefer.
Men yazacak. Men. Evet. Buraya men. Burası ma. Burası da men.
Çekiden kaç puan almıştın sen bir daha desene.
Anne ama hep ben iki harf
Peki 10.
14.
alıyorum. Bir harf dört.
Men kazandı. Men aldı. Tamam.
İki harf.
Bir dur anneciğim bir. 2. Bu tarafa doğru 3. Bu tarafa doğru 4. 5. 5'in 2 katı 10.
Oo, yine güzel puan aldı.
2 tane harf seç. Sen de sıra Mecit Ali.
İki harf alacağım.
2 harf al.
Çekilin olur mu?
Çekiliş olur.
Çekilin.
Çekilin olmaz.
Çekilir.
Çekiç olur.
Çekiç biliyorum ama. Neden diyor?
Çekim olur. Çekim.
Yok ki.
Çekiliş olur. Oğlum çekilin olmaz. Çekil. Kaç etti?
4, 5, 6, 7, 8, 16 puan.
16 Mecit Ali.
Hadi.
Çetele ne?
Şey daha anne.
Matematikte mi oluyor? Çetele tablosu değil.
Çetele tablosu he.
Kaç puan? 4. Harfin 3 katı.
4, 8,
16, 10,
12.
12, 13,
16. Ne 12'si? 8'in katında 12.
8, 9, 10, 11, 12.
Hayır. 4.
Harfin 3 katı değil mi? Harfin.
Ha, 4, 8, 12. Pardon, ben 8 10.
12, 13, 14, 15, 16, 17, bir de
20. 20.
17'nin
kelimenin 2 katı.
17, 17.
17'nin 2 katı.
34.
Oo. Ne dedim ben size? Halibo yüz. Yani puan aslında bende ama Halibo yok.
5 tane aldım.
Aferin. Halil İbrahim, çok iyi gidiyorsun.
Anne benim sayemde buldu ya.
Evet, sıra bende miymiş?
Hı hı.
Aha. Yine elime çok güzel bir şey geçti.
Hmm.
Hayır, asıl benim elime çok güzel bir şey geçti. <laughs>
Çekilme yazıyorum. <laughs> Çekilme.
Öyle mi anne?
Evet, öyle. Sonuna K harfi ekleyebilirsiniz.
İşte onu düşünüyorum.
Şimdi 4, 5, 6, 7, 8,
Joker kart benim için. Bende de
9, 10.
9, 10, 11, 12, 13, 13'ün 2 katı 26.
Joker kartı var bak. Arkasını göster. Arkası ne?
Burası kaçtı? 4, 5, 6, 7, 8,
Bak arkası böyle. Ha işte.
9, 10, 11, 12, 13.
Bak göstereyim mi?
13, 14, 14'ün iki katı.
26. 28. <laughs> Abdülhamit orayı yaptırayım da görsen şimdi.
Hayır anne.
<laughs> Abdülhamit'te sıra.
K, K harfi yok, K harfi yok.
Yok mu?
<laughs>
İki tane harf seçeyim. Sonra Abdülhamit sende sıra anneciğim.
Hayır. Bakın bende ne var anne.
Ben ne yapacağımı bilmiyorum.
Bak bende ne var.
Bunu kullanma.
Şimdi
Anne çok güzel bir puan malzemem var şu anda. Benim.
Aldı mı?
Neyi?
6 tane var sende.
1, 2, 3, 4, 5,
aa, Joker var.
Evet.
7.
Ama Joker para kazandırmıyor, unuttun mu?
Ama sadece bulunduğu karenin harfini, puanını kazandırmıyor. <laughs> Sadece bulunduğu karenin puanını kazandırmıyor.
Ne? Evet. Burada sadece harfin iki katı.
Benim aldığım puanın aynısını alıyor. <laughs> Neyse, onu kullanmayacağım oraya, dur. Yazıyoruz. Joker'i kullanıyorum A harfi için. Buraya da I'yı kullanıyorum. Burası harfin 3 katı olduğu için 4, 8, 12. Burası da 2 puan, 13, 14.
Harfi de kullandık. Şimdi herkesin puanını topluyorum. Topladık puanları. Birinci Halil İbrahim. Tebrik ediyoruz. Alkış. <laughs> İkinci ben oldum. İbrahim'in puanı 216, benim puanım 189. Üçüncü Mecit Ali oldu 174. Dördüncü de Abdülhamit oldu 173. Arada bir puan var sizin. Ve oyunumuz bitti. Şöyle yapalım.